Aziz cemaat, İmam Efendi'nin yine Mihrabiye'de güzel bir Mihrabiye okudu. Son kısımlarında Allah'ın rıza yolunda Resulullah'ın çizdiği trafik yolunda düzgün gidenler ve Secde-i Rahman'a başını hulusi kalbiyle koyanlar için Allah ondan razı olduğunu bildiriyor ve onlara altında ırmaklar akan cenneti nasip ediyor. Cennette huriler varmış, cennette yemekler varmış, cennette şunlar varmış, cennette her istediği olurmuş. Bunları aklınızdan silin. Cennette Cemalullah. Vucuhun yevmeizin naziretun ila rabbiha nazir. Alnı temiz olanlar, Resulullah'ın çizdiği yol üzerinde gidenler, Allah'ın rızası peşinde koşanlar da insanların kendi içinde bulunan vucuhun yevmeizin naziretun demek, her insanda nuru Resulullah vardır. O nuru Resulullah'ı biçimini, hünerini, usulünü bilip alnında onu fener haline getiren adam demektir. Ancak Cemalullah, nuru Resulullah odur. Onun için bu secdede o fener nasıl yakılır, o öğretilir. Onun için ayet-i kerimede vucuhun yevmeizin naziretun ila rabbiha nazire. Alnındaki nuru Muhammed'i fenerini yakanlar ila rabbiha nazire, Allah'ını göreceklerdir. Nereden? Cennetten. Cennette değil ha. İslam'daki lafırdı. Resulullah'ın sözleri, Allah'ın kelamı konuşulurken çok dikkat etmek lazımdır. İnsan sevap yapayım, iyilik yapayım derken derhal esfel-i safiliğine yuvarlanır.
Cennetten görülecek. Cennette dediğiniz zaman salaklık edersin, cennete mekan verirsin, tam küfre girer. Onun için insan, İslam daima akıl süzgecinden, akıl filtresinden söyleyeceğini süzecek, ondan sonra konuşacak. İslam geveze değildir. Daima İslam yavaş konuşur. Karşındakinin duyabileceği şekilde. İnna Allaha yuhibbur rakikus savt. Allah yavaş konuşanları sever diyor Cenab-ı Allah. Hazreti Peygamber, hadisi Peygamberi. La terfa'u asfâtekum fevka savten nebiyyi. Sesinizi Resulullah'ın sesinden fazla yükseltmeyiniz buyuruyor ayet-i kerimede. Ud'u tedarruan ve hufye. Hep ayet-i kerime bunlar. Dua ederken, dua etmek demek Allah'la senli benli konuşmak demek. Benden konuşurken yavaş konuş. Onun için İslam konuşurken Hasan Efendi nasılsın deme demek. Hasan Efendi nasılsın? Çünkü karşındaki bu Resulullah'ı taşıyor. Hay esması onda. Allah'tan bir parça var. Allah'la konuşur gibi edep içinde konuşacak. Bağıra bağıra bir insana konuşurken o adam kızar, ben sağır mıyım? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir taraftan ses geldiği zaman mübarek ve eslerini, yani başı mübareklerini çevirmezdiler. Da dönerdiler. Bugün radar istasyonunda radarı almak için o pervane mütemadiyen geldiği cepheye dönüyor. Fırıldak bile rüzgara şeye dönerse dönmeye başlar. Kayık rüzgara doğru değil bu tarafa doğru gider. Yahut da yelkenini ona göre ayırır. Bazı budalalar vardır. İslam'a hücum etmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin boynunda ara sıra romatizma varmış da başı mübareklerini çeviremezmiş. Hayır, öyle bir şey yok. Ses gelen taraftan muhakkak hay esmasını taşıyan, Nur-u Muhammedi olan, içinde Allah parça olan bir insandan geldiği için ona hürmeten vücudu mübareklerini döner.
Onun için kafanızı öteye beriye hokkabaz gibi çevirmeyin. Biri sizi çağırdığı zaman dönün, buyurun efendim. İslam yavaş konuşur. İslam'da kahkaha yoktur. Ha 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 yoktur. El kahkahatu mineşşeytan, el tebessümün minallah. Kahkaha şeytandandır. Yani nefistendir. Tebessüm ise Allah'tan. Resulullah Efendimiz yalnız tebessüm eder. Tebessümün biraz daha fazlası Arapçada dahak derler. Dahak. Sırıtmak. Kahkaha İslam'ın işi. Çatladık şeyden efendim gülmekten. Çok halt et. Birisi bir şey söylemiş de patlamış gülmek. Niçin efendim fazla gülmek şeydir? İslam men et. Günah mıdır? Hayır efendim, günah değildir. Resulullah sevmiyor. Resulullah'ın sevmediğini yaparsan ne olur? Bir şey olmaz, mübareği rencide. Onun rencide olması sana bir azap getirmez. Ama sence bir edepsizlik olur. Hele Allah korkusundan. Allah beni cehenneme atacak diye o korku değil, o salakların korkusu. Aman cehenneme girmeyeyim diye namaza gelen öyle namaz olmaz. Acaba Cenab-ı Allah'ın sevmediği bilmeden bir iş mi yaparım diye korkudur Allah korkusu. Allah'ı çok sevmekten ileri gelen, yani sevgiden ileri gelen. Bu yaşı ben yere dökmem diyor Cenab-ı Allah. Yeri mahvederim diyor hadis-i kutsi'de. Onun için aziz cemaat, gece vakti bir hadis-i kutsi'de Cenab-ı Allah diyor ki, gece vakti benden isteyin. Fî zilâmül leyl utlubu fî zilâmül ene deyyâ. Gece vakti ben istediğinizi o anda veririm. Herkes gece uykuda alavirada dalavirada. Sen uyumazsan kapı boşalır oğlum, boşalır. Daha erkenden gidersen şeye, istasyonda kişiye birinci mertebede bulunur.
Onun için gece vakti gözyaşı dök. Ulan ne dökeyim, <laughs> mi ağlayayım? Hayır efendim. Kıl iki rekat namaz. Ya ilahi şu azametine bak. Şuna bak. Buna bak. Zaten bugünkü dünyada Allah'ı inkar kapıları tamamıyla kapanmış. Bakma o zırıltılara. Efendim sonumuz bir şey değil. O haberi olmadan o korkusundandır o. Bir şey yapamadı şimdiye. Aşağıda tokmağı yiyecek. Ondandır onun korkusu. Bunları kim yaptı efendim? Cenab-ı Allah. Haşa sümme haşa. Ulan durup dururken nasıl olur? Allah nereden oldu haşa sümme haşa? Değil mi? İnsanın aklına gelir. Bu kuvvet nasıl oldu? Emrediyor şu olsun oluyor. O nereden aldı bu kuvvet? Ha, o nereden aldı biliyor musun? O ahirette belli olur. Bu akılla o belli olmaz. Ahiret aklıyla. Allah bu kadar akıl vermiş. Onu keşfedemeyin. Eğer aklını örselersen tekmeler. Güm diye aşağı. O taraf iman süzgeciyle, iman yoluyla şey. Buna ermiş adamlar varmıştır. Dolu. Belki içinizde de dolu. Bunlar kendilerini belli etmez. Bu beyhude bu başınızı secdeye koymuyorsun. Haberi olmadan insan veliyullah olur. Aklı ermez ona da farkında değildir ki. Bırak gitsin öyle. Bir gün Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine alay ederlermiş kendisinden. Büyük veli. Bu Türk diyarında 4 tane büyük veli vardır. Allah şefaatlerine. Kendilerinin ismi veli değil. Ben Veliullah'ım diye ilan etmiş. Radyoda, gazetede, mazetede ben Veliullah'ım ne zannettin demiş. Öyle. Hacı Bayram-ı Veli, Hacı Şaban-ı Veli, Hacı Bektaş-ı Veli, Bayezid-i Veli. Yavuz'un babası, padişah. Bunlar Veliullah'tır. Allah şefaatlerine nail ediyor. Şakası yok. Hacı Bayram-ı Veli'yi alay etmeye başlamışlar. Bu da veli mi, veli mi? Çünkü insanlarda haset var. Ya veliyim ne zannettin dedi adam.
60 sene başını secdeye koymuş. Herkes uyurken o namaz kılmış. Ağlamış durmuş. Senden bir olur mu? Ne zannettin? Ben de efendim okuyayım da. Ya kolay. Kadına ya öyle değil. Hacı Bayram-ı Veli camiden çıkıyor. Ulan şundan bir alay edelim. Allah'ın velisinden şaka olmaz. Hiç şakaya gelmezler bunlar. Bir cenaze zamanın kadısının kardeşi tabuta koymuşlar o camideyken musallaya bırakmış. Hacı Bayramı demiş. Efendi Hazretleri demiş, burada bir cenaze var. Namazını kılar mısın? Kıldı. Hay hay efendim kıldırayım demiş. Gelmiş mevtanın önüne. Bakmış ki arkaları dolu cemaat. Şimdiki gibi getirirler. Falan bey oldu, çiçekler, miçekler, getir çiçeğini koyun. Haydi yobazlar kıl. Namazı. Onlar çekilirler bir tarafa, şöyle dururlar. Hadi ötekiler de Allahu Ekber'den namaz. Bu bir nevi cenazler öyle ya. Ceseden ulan şu yobazlar kılsın bunu, biz ne kılalım gibi. Madem ki namazını kılmıyorsun, niçin cenazenin namazını kılmadan defnetmeye cesaret edemiyor? Bu rezalettir. Öyle yoktu o zaman. 400 kişi takılmış. Hacı Bayramı Veli şöyle tutulmuş. Efendiler demiş, diri niyetine mi kılalım, ölü niyetine mi demiş. Kadı arkadan demiş ki, Efendi Hazretleri, dirinin namazı kılınır mı demiş. Gayet tabii ölüdür demiş. Ölü niyetine Allahu Ekber demiş. Namazı kılmışlar, selam vermişler. Selam verdikten sonra öteki herif kalkacak, he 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 halay edecekler şeyine. Hacı Bayramı Veli. Bakmışlar ki herif kalkmıyor. Bakmışlar ki herif gitti. Öldü. Allah'ın velisinden şaka mı olur? Ölü niyetine Allahu Ekber herif tutar. Allah'ın iyi kulundan şaka olmaz o.
Yine bir gün geçiyormuş Hacı Bayram-ı Veli, bu tefsirciler, bilmem neler, kulcular, vurguncular var ya şimdi de dolu. Ben şuyum, sen busun. Ulan ne istedin? Bir nutfeden yaratıldık. Sonunda leş olacak. Leşini mis kokturmaya çalış. Kibir yok İslam. Ho, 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 ben bunu bilirim, sen bunu. Ben neler bilirim. Ama hiçbir şey bilmiyorum. Tevazu, tevazu. Tevazu, ben mütevazi olacağım demek nedir? Allah'tan içine bir boru sokulacak, yıkayacaklar seni. Ondan sonra olur. Bu tahsille olmaz. Bilmem nenen de olmaz. Para dağıtmakla da olmaz. Allah vergisi. Şundan bir alay edelim demiş. Geçiyormuşlar o hocalar, işte müfessirler tefsir ediyor. Gale söyledi, kul dedi. İşte bu gale de kul. Yekulûne bilmem ne. Vallahi. Oo, bak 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 ne dedi. Ulan ne dedi? Hep öyle. Efendi Hazretleri demişler. Bize bir Fatiha-i Şerife'yi tefsir eder misiniz? Hayır hayır edeyim efendim. Oradan da bir Ermeni çocuğu geçiyor. Ankara'da çok Ermeni varmış. 11 yaşında. Artin ismi. Gel oğlum Artin demiş buraya Hacı Bayram. O müfessirlere demiş, Fatiha-i Şerife'yi ben mi tefsir edeyim yoksa şu Ermeni çocuğu Artin'e mi tefsir edeyim? Ötekiler ulan demiş, tam bu yapamayacak, bu da daha rezil edecek, alay edecek. Efendi Hazretleri demiş, Artin tefsiri. Gel oğlum otur demiş. Oturmuş. Tefsir etsinler. Tabii o sırada Hacı Bayram-ı Veli Hazretleri görünmeyen fişini takmış çocuğa. Anteni. Çocuk bir tefsire başlamış orada. Ötekiler böyle ağızlarının suları akmaya başladı. Ağız suyu eşeklerin akar oğlum. İnsanın ağız suyu akmaz. Eşeklerin akar.